Arkadaşlar bu videoda sizinle 12. sınıf matematik ileri düzey kazanım kavrama testi 13'ü çözeceğiz. Birinci soruda arkadaşlar fx eşittir karekök içerisinde x küp fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonunun x eşittir 1'deki anlık değişim oranı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Fonksiyon arkadaşlar bir noktadaki anlık değişimi türevinin o noktadaki değeridir arkadaşlar. Bize bunu soruyor. Şimdi fx fonksiyonunu arkadaşlar şu şekilde yazacağım. X üzeri 3 bölü 2 şeklinde yazacağım. Buna göre f'in türevi ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 2 üst başa geldi çarpı x üzeri 3 bölü 2 eksi 1 oldu arkadaşlar. Bir de için türevini alırız ama burada x olduğu için x'in türevi 1 olduğu için çarpı 1 olacak. Yazmaya gerek yok arkadaşlar. Buradan 3 bölü 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 olacak arkadaşlar. O da ne eşittir? 3 bölü 2 çarpı kök x olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar türevini bulduysak x gördüğüm yere 1 yazarsam arkadaşlar anlık değişimi bulacağım. Yani 3 bölü 2 çarpı kök 1 olacak burası. Buradan 3 bölü 2 olacak arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır. İkinci soruda bir hareketlinin t dakikada aldığı yol st metre olup st 10 t kare artı 5t fonksiyonu ile veriliyor. Buna göre hareketlinin 4 ile 7. dakikalar arasında ortalama hızı kaç metre bölü dakikadır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ortalama hız o zaman şu şekilde olacak. Delta V diye tabir edersem şu şekilde. Delta S bölü delta T olması lazım arkadaşlar. Burada delta S dediğimiz nedir arkadaşlar? Bu yoldaki değişim bölü zamandaki değişime böldüğüm zaman arkadaşlar ortalama hızı bulacağım. Buna göre zamandaki değişim de arkadaşlar 7 eksi 4 olacak. Şimdi arkadaşlar delta S dediğimiz nedir? 7. dakikada bulunduğu konum ile 4. dakikada bulunduğu konumu birbirinden çıkarmam gerekiyor. Yani şu şekilde olacak arkadaşlar. 10 çarpı 7'nin karesi artı 5 çarpı 7 eksi, şimdi 4 veriyorum arkadaşlar. 4 verdiğimde bu sefer ne olacak arkadaşlar? 10 çarpı 4'ün karesi artı 5 çarpı 4 olacak arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar burası eşittir ne olacak? Burası bakın 49 490 artı burada 35 var. Burası ne olacak arkadaşlar? 16 160 eksi 160. Burası ne olacak arkadaşlar? Eksi 20 bölü 3 olacak. Bunu da yazayım artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burası kaç arkadaşlar? 345 oldu arkadaşlar. Yani burası 345 bölü 3 oldu. 345 bölü 3 kaçtır arkadaşlar? 115'tir arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. Üçüncü soruda f r'den r'ye fx eşittir parantez içerisinde 3a eksi 12x artı 2a eksi 1 fonksiyonun türevli olduğu aralıktaki tüm noktalarda türevi sıfıra eşit olduğuna göre f2 kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman bu fonksiyonun türevini alalım.
Türevini aldığımızda arkadaşlar x terim x üzeri 1 olduğu için bunun türevi ne olacak? 3a eksi 12 olacak. Çünkü bu sabit kısmın türevi 0 olacak. Şimdi arkadaşlar tüm noktalar için türevi 0'a eşittir diyor bakın. Bunu eşittir 0 diyeceğiz o zaman. Buna göre 3a neye eşit olacak arkadaşlar? 12'ye. Buradan a'yı neye bulacağız arkadaşlar? 4. Buna göre a'yı bulduysak arkadaşlar fx'imizi baştan yazalım. Fx 4 koyduğum zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın. Bu 12 oluyor, 0 oluyor gördüğünüz gibi. Burada ne kalıyor arkadaşlar? Burası gitti. 2a eksi 1 kaldı. A yerine 4 koyarsam arkadaşlar 8 eksi 1 7 olacaktır. Yani bu da fx'e sabit fonksiyon olacaktır arkadaşlar. F2 eşittir 7 olacak. Yani istenildiği soruda f2 dediği için. Yoksa F5'te de 7, her yerde 7 yani. Doğru yanıt C şıkkıdır. Dördüncü soruda fx eşittir x küp artı ax kare artı bx artı 1 ve limit x 1'e giderken fx bölü x, x eksi 1 eşittir 2 olduğuna göre a çarpı b kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce limit kısmını inceleyelim. Şimdi payda x'e 1 verdiğimizde 0 oluyor arkadaşlar. Demek ki sadeleşiyormuş ki limiti var arkadaşlar. Limitine 2 demiş çünkü. Demek ki fx fonksiyonumuzu şu şekilde yazabilirim. Fx eşittir bir kökü 1'miş arkadaşlar. Yani x eksi 1. X eksi 1 ile sadeleştiği için çarpı gx şeklinde bir fonksiyonmuş arkadaşlar. Şimdi yerine gelip yazdığımda limit x 1'e giderken arkadaşlar fx yerine şu yeni bulduğum gx'li ifadeyi yazacağım. X eksi 1 gx bölü x eksi 1'miş arkadaşlar. O da eşittir 2'ymiş. Buna göre bakın bununla burası sadeleşecek. Yani arkadaşlar getirip x yerine 1 koyarsam g1'im 2 eşitmiş arkadaşlar. Buradan o çıkıyor. Buna göre arkadaşlar fonksiyonumuza bakın. 1 koyduğumda ne olacak arkadaşlar f1'im? 1 koyduğumda 0 eşit oluyor, öyle değil mi arkadaşlar? Getirip fonksiyonumda 1 koyuyorum şimdi. F1 eşittir. Burada ne olacak arkadaşlar? 1 artı burası a olacak arkadaşlar. A artı 1 verdiğim için b olacak. Artı 1 eşittir 0'mış arkadaşlar. Burada neyi bulacağım arkadaşlar? A artı b'yi de eşittir eksi 2 olarak bulacağım. Çünkü 1 ile 1'in toplamı 2, karşı tarafa atıyorum. Eksi 2 oluyor. Şimdi bu bizim elde ettiğimiz diğer bir denklem. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonumuzun türevini alırsak ne olacak? Bakalım f fonksiyonun türevi 1'de ne oluyor arkadaşlar? F x eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Önce birincinin türevini alıyorum. Yani burası gx olacak. Artı şimdi x eksi 1'i bırakıyorum. Çarpı g üssü x oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelip bir de burada türevini alıyorum. Bakın. Buranın türevini alıyorum. Buranın türevi neye eşittir arkadaşlar? Bakın 3 x kare artı 3 artı 2a x artı b'dir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f üssü birim ne olacak o zaman? X gördüğüm yere 1 yazıyorum.
Burası ne olacak arkadaşlar? G1. Burası 0 oluyor arkadaşlar. O da eşittir. 1 koyuyorum arkadaşlar buraya. 3 artı 2a artı b'ymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar G1'i ben biliyor muyum? G1'i buldum 2 diye. Eşittir 2 yani arkadaşlar. Burada 2 artı b ne olacak arkadaşlar? Bunu karşı tarafa atacağım. 2a artı b eşittir eksi 1 olacak arkadaşlar. Bu da ikinci denklemim olacak. Şimdi bu iki denklemi çözersem arkadaşlar a artı b eşittir eksi 2. 2a artı b eşittir eksi 1'miş arkadaşlar. Şimdi bu üstü eksiye çarpıyorum arkadaşlar. Eksi 1'e çarpıp topluyorum. Yani burada a kalacak. Eksi 1'e çarparsam artı 2 eksi 1 artı 1 oldu. A'yı 1 buldum arkadaşlar. A'yı 1 bulursam şu denklemde 1 koyuyorum yerine. Karşı tarafa atınca B'yi de eksi 3 bulurum arkadaşlar. Bize ne istiyordu? A çarpı B'yi istiyordu arkadaşlar. 1 çarpı eksi 3'ten eksi 3'tür. Bunun doğru yanıtı B şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar 5. soruda uygun koşullarda tanımlı fx eşittir 5x küp eksi 2 bölü x artı 3 çarpı 3. dereceden kök x kare eksi 1 bölü 3 fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in türevi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bir f'i şu şekilde getirmek istiyorum. 5x küp eksi 2 çarpı x üzeri eksi 1 artı 3 çarpı x üzeri 2 bölü 3 olur burası arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi türevini almak daha kolay arkadaşlar. Şimdi türevi nedir? F'in eşittir. Bakın üst başa geliyor burada 15 x kare oldu burası. Bundan sonra burası ne olacak arkadaşlar? Eksi 2 çarpı üst başa geliyor arkadaşlar. Eksi 1 çarpı x üzeri biraz alacak. Eksi 2 olacak. Artı şimdi üst başa gelecek arkadaşlar. 3 çarpı yani 2 bölü 3 olacak yani üst geldi. Çarpı x üzeri 2 bölü 3 eksi 1 oldu. Bunun türevi sıfırdır arkadaşlar. Devam ediyorum burada. 15 x kare. Burası ne oldu arkadaşlar? Artı 2 çarpı burası ne oldu arkadaşlar? 1 bölü x kare. Artı burası ne oldu arkadaşlar? 2. Burası ne oldu arkadaşlar? Çarpı x üzeri eksi 1 bölü 3 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan yazıyorum o zaman. 15x kare artı 2 bölü x kare artı 2 bölü 3. dereceden kök x olacak arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakıyorum arkadaşlar. Hangisi diye bu. Şimdi bu eksili şurası dikkatimi çekti. Bu eksili bu olmaz. Bu olmaz. Evet şimdi arkadaşlar bunlara bakıyorum. E şıkkında evet arkadaşlar. E şıkkında aradığımız şık. Doğru yanıt E şıkkıdır. 6. soruda fx eşittir 3x eksi k bölü 2x artı 1 fonksiyonu için f'in türevinin 1'deki değeri 7 olduğuna göre k kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f'in türevine bakalım o zaman. F'in türevi x eşittir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Önce payda yer alanın türevini alıyorum. Bunun türevini aldım. 3 oldu. Çarpı paydayı olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar. 2x artı 1.
Eksi. Şimdi payı olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar. 3x eksi k diye. Çarpı paydanın türevini alıyorum. Bu da 2. Bölü arkadaşlar paydanın karesi olacak. 2x artı 1'in karesi olacak. Şimdi arkadaşlar bunu dağıtalım. 6x artı 3. Bunu dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi 6x. Eksi eksi artı olacak. Artı 2k olacak burası. Bölü 2x artı 1 karesi. Şimdi geliyorum biraz daha düzenliyorum bunu arkadaşlar. Bakın burada 6x'ler gitti arkadaşlar. Burası ne oldu? 2k artı 3 oldu. 2k artı 3 bölü 2x artı 1'miş. Artı 1'in karesiymiş arkadaşlar f'in türevi. Şimdi buna göre f türevinde eksi 1 koymuş arkadaşlar. 7 elde etmiş. Buna göre eksi 1 koyarsak arkadaşlar burada bizim fonksiyonumuzda 2k artı 3 bölü eksi 1 koyuyorum şimdi arkadaşlar. Bakın burası eksi 2, eksi 1 olacak. Eksi 1'in karesi yani. Burası nedir zaten? 1'dir arkadaşlar. Buna göre 2k artı 3 eşittir 7 olacak. Buradan arkadaşlar 2k eşittir 4 olur. Buradan da k eşittir 2 olur arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkıdır. 7. soruda arkadaşlar x küçüktür 0 ve f 2x kare artı 3x eşittir x küp eksi 3x kare artı x artı 11 olduğuna göre f'in türevinin 2'deki değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f'in türevi 2'deki değeri soruluyorsa bu fx'in içindeki 2x kare artı 3x ne zaman 2 oluyor arkadaşlar? Çünkü o değeri vereceğiz x'e. Buna göre burası ne olacak arkadaşlar? 2x kare artı 3x eksi 2 eşittir 0 olacak arkadaşlar. Buradan ne oluyor arkadaşlar? X artı 2 ile 2x eksi 1 oluyor arkadaşlar burası. O da eşittir 0 oluyor. Buna göre arkadaşlar buradan çözümlersem eğer x eşittir eksi 2 olur ve x eşittir 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Bize ne demiştik? Sıfırdan küçük olmalıdır diyordu. Yani arkadaşlar buranın türevini aldıktan sonra eksi 2 koyacağım x'e. Şimdi türevini almaya başlıyorum arkadaşlar bu fonksiyonumuzun. Yani fonksiyonumuzun önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendisinin türevini alıyoruz. Yani f'in türevi 2x kare artı 3x çarpı için türevini alıyoruz arkadaşlar. İçin türevi nedir? 4x artı 3'tür arkadaşlar. Ne eşitmiş arkadaşlar türevi o zaman? 3x kare burası. Burası ne olacak? Eksi 6x olacak arkadaşlar. Burası ne olacak? Artı 1 olacak. Şimdi fonksiyonda ne koyacaktım arkadaşlar? X gördüğüm yere eksi 2 koyacaktım. Şimdi eksi 2 koyunca ne olacak arkadaşlar burası? Eksi 2 olunca 2'yi verecek.
Bizden istenilen türevi verecek. Şimdi geliyorum burada eksi 2 koyuyorum arkadaşlar. 4 çarpı eksi 2 artı 3 olacak burası. Buna göre burası ne olacak arkadaşlar? Eksi 2 verirsem 3 çarpı 4 olacak. Eksi eksi 2 verdim buraya. Yani artı 12 olacak burası. Artı 1 oldu arkadaşlar. Bizden ne istenilen türev çarpı burası eksi 2 vermiştim arkadaşlar. Eksi 8 eksi 5 oldu burası arkadaşlar. Eşittir. Burası ne oldu? 12, 12, 24, 25 oldu arkadaşlar. Buna göre istenilen türevin değeri nedir arkadaşlar? 25 bölü eksi, yani 25 bölü eksi 5'ten o da eşittir. Eksi 5 bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt 5 şıkkıdır. 8. soruda arkadaşlar f 2x artı 3 eşittir x küp eksi 3x kare artı 6x eksi 2 ve gx eksi 1 eşittir 3x eksi 1 olduğuna göre fog 3'ün türevinin değeri nedir diyor arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar fog'u nasıl yazarız? Bakın fog x yazıyorum arkadaşlar, fog x'i şu şekilde yazacağız. F gx şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Buna göre fog'un türevi nedir arkadaşlar? Şu şekilde yazayım. Fog x'in türevi şu şekilde yazılır o zaman arkadaşlar. Bakın. Önce f fonksiyonun türevi gx derim. Bir de için türevini alırım arkadaşlar. Yani g'nin türevi x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar türevi 3'teki değer isteniyor ya. Yani bizden istenilen şu yani. F'in türevi g3 çarpı g'nin türevi 3'ü istiyor bizden yani arkadaşlar. Burada fog 3 türevinden kastı budur arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bakalım g'nin türevi 3 neymiş arkadaşlar. Şimdi g'nin türevi x eksi 1. İçin türevi 1 olduğu için arkadaşlar yazmıyorum. Eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? 3. Hangi değeri verirsek verelim 3'müş arkadaşlar türevi. Buna göre burası 3'müş arkadaşlar. Şimdi geliyorum arkadaşlar G3 diyor. Kaçta 3 oluyor arkadaşlar burası? 4. 4 verirsem x'e. Şimdi 4 verdiğim zaman ne oluyor arkadaşlar burası? 4 çarpı 3 12. 1 çıkardım 11 oldu. Yani burada bizden istenilen de türevin f fonksiyonun türevinin 11'deki değeri isteniyor. F fonksiyonun türevi nedir arkadaşlar? Buranın türevi. F 2x artı 3 için türevi ne arkadaşlar? 2x artı 3'ün 2'dir. Eşittir nedir arkadaşlar? Bakın burası 3x kare oldu. Burası eksi 6x oldu. Burası artı 6 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 11'i nerede elde ediyorum? Bakın burada 4 verirsem. Buna göre arkadaşlar f'in türevi 11 çarpı 2 eşittir. X'e 4 veriyorum arkadaşlar. Burada bakın 16 48 oldu.
Burada da x'e 4 verirsem eksi 24 oldu. Burada artı 6 zaten vardı arkadaşlar. Buna göre f'in türevi 11 çarpı 2 eşittir ne oldu arkadaşlar? Bakın. Bundan bunu çıkarırsak eksi 18. Eksi 18 48 toplamı 30'dur arkadaşlar. Buna göre f'in türevi 11'de arkadaşlar 15 eşittir. Yani burası da 15'miş arkadaşlar. Bizden istenilen ne? Bunların ikisinin çarpımı isteniyor yani. Doğru yanıt A şıkkıdır. 45 olur arkadaşlar. 9. soruda arkadaşlar fx fonksiyonu apsisi 1 olan noktada türevli olduğuna göre b artı c kaçtır diye soruyor. Fx fonksiyonumuz bir parçalı fonksiyon arkadaşlar ve apsisi 1 olduğu noktada kritik noktadır arkadaşlar. Kritik nokta var. Şimdi bir fonksiyon türevli olabilmesi için arkadaşlar türevini kontrol etmeden önce her zaman sürekli olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Şimdi sürekliliğine bakalım arkadaşlar. Sürekliliğe nasıl bakacağız arkadaşlar? Limit x 1'e soldan yaklaşırkenki değeri ax artı b eşittir limit x 1'e sağdan yaklaşırkenki değeri x eksi c. Neye eşit olacak arkadaşlar? F 1'e eşit olacak. O da neye eşit arkadaşlar? F birim eşittir 4 arkadaşlar. Buna göre kontrol etmem gerekiyor. Yani fonksiyonun değerine de eşit olması lazım. Limitinin olması yeterli değil. Limitine bakıyorsunuz, fonksiyon eşit mi diye bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi getiriyorum arkadaşlar soldan yaklaşırken 1 koymaya. Şimdi burası ne olacak arkadaşlar? A artı B oldu burası. Eşittir 4 diyorum. Ondan sonra arkadaşlar sağdan yaklaşırken bakıyorum. 1 eksi C oluyor. X yerine 1 koyuyorum. Eşittir 4 oldu. Buradan C'yi ne buluyorum arkadaşlar? Bunu karşı tarafa, C'yi karşı tarafa atarsam eksi 3 oluyor arkadaşlar. Buradan C'yi bulabildik. Şimdi arkadaşlar sürekli kontrol ettiğime göre şimdi türevine kontrol edebilirim. Şimdi arkadaşlar bunun soldan yaklaşırkenki türeviyle sağdan yaklaşırkenki türevlerin eşit olması gerekiyor. Yani bu ikisinin türevini alacağım arkadaşlar. Ama x eşittir 1 noktası için kastediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun türevini alıp f1'e bakacağım. Şimdi buna göre türevini aldığımda ne olacak arkadaşlar? Yani soldan yaklaşırsam türevi ne oluyor arkadaşlar? A oluyor bakın. Burada f1'im ne oluyor arkadaşlar? Soldan yaklaşırken. Gene A arkadaşlar. Sabit bir sayı çünkü. Şimdi buna göre arkadaşlar bakıyorum. Sağdan yaklaşırken türevine bakıyorum. Sağdan yaklaşırken türevine arkadaşlar 1. Bu da eşittir 1'miş arkadaşlar. Şimdi bu 1'e soldan ve sağdan yaklaşırkenki türevlerin değerleri arkadaşlar. Bu ikisinin de birbirine eşit olması lazım. Bakın. Türevli dediği için. Buna göre arkadaşlar ne olacak? Bu ikisi eşitse bakın eşitse A eşittir 1'dir arkadaşlar. Şimdi A'yı bulduğumuza göre arkadaşlar B'yi de bulabiliriz. Burada 1 koyarsam arkadaşlar artı B eşittir 4 olacak. Buradan da B'yi 3 olarak buldum arkadaşlar. Benden ne istiyordu? B artı C'yi istiyordu arkadaşlar. Bakın bu ikisini toplarsam 0 çıkıyor arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkıdır.
10. soruda arkadaşlar fx eşittir mutlak değer x eksi 4 bölü x kare eksi 2x eksi 3 fonksiyonu veriliyor. Buna göre gx eşittir kök içerisinde f eksi x artı 1 fonksiyonunun türevsiz olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar işe öncelikle bir fx'i şu şekilde yazmakla başlamak istiyorum. X eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde paydayı yazdım. Payda zaten x eksi 4'ün mutlak değeri de onu olduğu gibi bıraktım. Bundan sonra arkadaşlar bir de f eksi x artı 1'i bulacağım arkadaşlar. F eksi x artı 1 nasıl bulurum? Fx'e x gördüğüm yere eksi x artı 1 koyarak bulurum arkadaşlar. Yani başlıyorum. Eksi x artı 1 eksi 4 oldu burası. Payda da arkadaşlar işte x gördüğüm yere eksi x artı 1 yazıyorum. Eksi x artı 1 eksi 3 çarpı eksi x artı 1 artı 1 oldu arkadaşlar. Devam ediyorum düzenlemeye arkadaşlar. Payda ne oldu arkadaşlar burada? Eksi x eksi 2 çarpı eksi x artı 2 oldu arkadaşlar. Payda arkadaşlar eksi x eksi 3 oldu. Şimdi arkadaşlar şimdi geliyorum gx'e arkadaşlar. Gx'i biraz düzenlemek istiyorum. Şimdi oradan türevini alacağım çünkü gx nasıl yazarım arkadaşlar gx'i? Kökü 1 bölü 2 olarak yazarsam şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. F eksi x artı 1'in 1 bölü 2. Kuvveti olur arkadaşlar. G'nin türevi x eşittir ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 üst başa gelecek çarpı bu derecesi bir azalacak arkadaşlar. F eksi x artı 1 üzeri eksi 1 bölü 2 olacak arkadaşlar 1 çıkarırsam. Çarpı için türevini alıyorum arkadaşlar. F'in eksi x artı 1'e göre türevi çarpı için türevini alıyorum arkadaşlar. Burası da eksi 1 oldu. Şimdi geliyorum türevimi düzenliyorum arkadaşlar. G'nin türevi eşittir. Bu eksiyi başa aldım arkadaşlar. Eksi 2 kök f eksi x artı 1. Burada da türevi vardı arkadaşlar. F eksi x artı 1 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yorumlamamız gerekiyor. Bakın G'nin türevli olabilmesi için F'nin türevinin de olması gerekiyor. Ayrıca bakın bu kökün negatif olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kökün negatif olduğu yerde bizim türevsizmiş arkadaşlar. Buna göre şunu bulalım buradan. Bizim f fonksiyonumuzdan. Yani f eksi x artı 1 küçüktür sıfıra bakalım arkadaşlar. Bizden türevsiz olduğu yeri istiyor ya. O yüzden küçüktür sıfırlarına bakacağım arkadaşlar. Nerede küçüktür sıfırmış. Şimdi bunun eşitsizlik tablosunu çiziyorum arkadaşlar. F eksi x artı 1 şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Kökleri neler arkadaşlar? Bakın bunun mutlak değerinin bir etkisi yok arkadaşlar şimdi bize. Şimdi onu başka türlü yorumlayacağım. Burası hep pozitif. Eksi 3 haricinde. Onun için şu ikisine bakıyorum arkadaşlar şimdi ben.
İşte bu ikisinde arkadaşlar kökleri neler? X, bununki eksi 2, bununki de 2 arkadaşlar. Yani eksi 2 ve 2 olacak arkadaşlar. Şimdi bakın x'lerin önündeki sayıların eksi eksi çarpımı artıdır. Yani artı eksi artı oldu arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk? Küçüktür 0 olduğu yerleri arıyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. Bunlar boşluklu olur. Türevli için boşluklu arkadaşlar. Ama biz türevsiz yere baktığımız için arkadaşlar bunları ben şimdi bizim için dolduruyorum ben şu an. Buna göre arkadaşlar bakın tanımsız olduğu yer neresiymiş? Eksi 2 ile 2 aralığıymış bir kere. Eksi 2 ile 2 aralığı olacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar payda da bakın. X eksi 3 olursa burası 0 oluyor ve burası tanımsız oluyor arkadaşlar. Payda 0 olduğu için tanımsız oluyor. Yani eksi 2 ile 2 bileşim arkadaşlar eksi 3 dememiz gerekiyor. Eksi 3 paydayı 0 yaptığı için toplam. Bir de eksi 2 ile 2 de arkadaşlar kökün için negatif yaptığı için olmuyor. Yani bunun doğru yanıtı C şıkkıdır arkadaşlar. 11. soruda arkadaşlar yukarıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonun türevsiz olduğu kaç nokta vardır diyor. Arkadaşlar türevsiz noktalara bakın sivri noktalardır arkadaşlar. Bu 1, 2, 3. Bir de arkadaşlar süreksiz olduğu yerlerde bir fonksiyon süreksiz olduğu bir noktada türevi yoktur arkadaşlar. Bakın bir süreksiz nokta nerede var burada arkadaşlar? Bakın soldan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaşıyorum. Limitleri eşit değil arkadaşlar. Yani burada da süreksizdir arkadaşlar. Yani toplam 1, 2, 3, 4 noktada süreksizdir. Doğru yanıt 5 şıkkıdır arkadaşlar. 12. soruda arkadaşlar fx eşittir bir parçalı fonksiyonmuş. Fx fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde türevli olduğuna göre a artı b kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon türevliyse ve x burada 2'de bir kritik noktası var arkadaşlar. Soldan ve sağdan limitlerinin de birbirine eşit olması gerekiyor. Yani limit x 2'ye soldan yaklaşırken arkadaşlar a x kare artı 2x artı 3'ün eşittir arkadaşlar. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken bx artı 1'e dememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soldan yaklaşırken ki 2 koyuyorum arkadaşlar. 4a artı 2 çarpı 2 4'tür arkadaşlar. Burada da 3 var. Eşittir arkadaşlar. Şimdi 2 koyuyorum. 2b artı 1 oldu burası arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar çözümleyelim bunu. 2b'yi karşı tarafa atıyorum. 4a eksi 2b. Bu 7'yi karşı tarafa atıyorum arkadaşlar. Eksi 6 oldu. Birinci denklemi bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parçalı fonksiyonumun parçalı kısımlarının türevi neler arkadaşlar? F türevi eşittir. Bunun türevi nedir arkadaşlar? 2ax artı 2'dir.
Bir de arkadaşlar ne? Fx eşittir. Bununki de b'dir arkadaşlar. Bu ikisinin türevli olduğuna göre arkadaşlar bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Nerede? 2'de arkadaşlar. Yani 2 koyuyorum şimdi arkadaşlar. Burada f2 diyorum. Ne olacak? 4a artı 2 oldu arkadaşlar burası. Burada da arkadaşlar f2 demem lazım. Ama x olmadığı için her değer için b olacak yani. Yani 4a artı 2'nin 4a artı 2'nin burada arkadaşlar eşittir b olması gerekiyor. B gördüğüm yere 4a artı 2 koyacağım yani arkadaşlar. Burada getirip yerine koyuyorum. 4a eksi 2 çarpı 4a artı 2 diyorum arkadaşlar. Bu da eşittir nedir? Eksi 6'dır. Şimdi bunu dağıttığım zaman ne olacak arkadaşlar burası? 4a eksi 8a eksi 4 eşittir eksi 6'dır arkadaşlar. Buradan ne çıktı? Eksi 4a. Burada ne var arkadaşlar? Eksi 4 vardı. Karşı tarafa attım. Eksi 2 oldu. Buradan a'yı ne buldum arkadaşlar? 1 bölü 2 buldum. Şimdi arkadaşlar geliyorum b'yi buluyorum. B neydi? 4a artı 2 idi. Yani 4 çarpı 1 bölü 2 artı 2 idi b arkadaşlar. Buna göre burası gitti. Bu 4 oldu arkadaşlar. Neyi soruyordu bize? A artı b'yi soruyordu. B'yi 4 bulduk. A'yı 1 bölü 2 bulduk arkadaşlar. 1 bölü 2 artı 4 nedir? Buradan 8. Yani 9 bölü 2 bulunur. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.